Kürek yandı, şiş yandı, kebap yandı, el yandı, kürek yandı, şiş yandı, kebap yandı, el yandı, kürek yandı.
Mustafa amcanın dönerleri.
Dönerci ustası
Yiyen bin pişman, yemeyen 2000 pişman.
müşterisini nasıl çılgına çevirdi?
Manyak mısın?
Ayran, ayran.
Manyak manyak. Geri zekalı.
Ya amca ne istiyorsun söyle, vereyim sana.
Ne istiyorsun bana?
Dönercide öfke,
Gelenden beri köpekle uğraşıyorsun. Bana uğraşmıyorsun ki.
dönercide şiddet,
Beni böyle...
Ya tamam amca rahatsız, sakin ol tamam ye, işte para da istemiyor senden.
dönercide kavga var.
Köpek ama bağırtıyorsun beni ya. Yemiyorsan yeme Allah'ını seversen ya.
Bir dönerci dükkanında nasıl şaka yapılır? Şaka sadece müşteri ve döner tezgahı arasında mı gerçekleşir? Kimler şakada muhatap olarak alınır? Köpekle dönercide şaka yapılabilir mi? Yapılırsa nasıl olur gibi uzayıp giden soru yumağına düşmeden Mustafa Karadeniz'in yine süper bir şakaya imza attığını belirtelim. Ünlü şakacı, kahkahaların prensi Mustafa Karadeniz yine yaptı yapacağını sizin anlayacağınız.
Mustafa amcanın dönerleri. Gel amca gel dönerimi ye. Mustafa amcanın dönerleri. Yiyen bin pişman, yemeyen 2000 pişman.
Yer İstanbul'da bir dönerci dükkanı.
Döner var amca, döner var.
Dönerci tanıdık bir sima.
Ablacığım döner var, abicim döner var.
O zaman kurban gelsin.
Dönerin kralı var.
Bakar mısın?
Hop.
Servis ya.
Ne yiyorsun amca?
Neyiniz var?
Döner var. Çorba çorba var.
Ne yapıyorsun?
He?
Döner verdi.
Çok geçmeden karnı acıkan orta yaşlı bir beyefendi dükkana geliyor ve döner siparişi veriyor. Bu arada dikkatimizi bir masanın ayağına bağlı duran köpek çekiyor. Neyse, köpek birazdan bu şakadaki rolünü oynamaya başlayacak. Biz şimdi konumuza geri dönelim. Beyefendi aç ve bir an önce bir şeyler yemek istiyor. Sipariş veriliyor ve bakın sonrasında neler oluyor.
Al amca. Al oğlum gel. Gel oğlum. Ye oğlum. Ah, ye. Ye oğlum. Yanında bir şey ister misin oğlum? Ha oğlum? Yanında bir şey ister misin oğlum? Ha?
Şef.
Çatal, kaşık, su.
Bizden ilgilensene, baksana buraya.
Verdim ya amca. Bir şey mi istiyorsun?
Bunu sana aynısını verseler sen bundan nasıl yaparsın?
Hani yaşlısın diyorum. Kalp, tuz, şeker, tansiyon olur. O yüzden az koydum ama. Ekmeği kestim, tavuğu biraz kestim.
Teşekkür ederim. Beni düşünüyorsunuz. Tamam, teşekkür ederim.
Doldurayım mı az daha?
Peçeteniz yok mu? Az daha koyun. Peçeteniz yok mu? Nasıl servis yapıyorsunuz?
Tamam amca vereyim. Ben hani yaşlısın diye az ekmek verdim. Bir şey verdim. Oğlum bir isteyen var mı yanında böyle tatlı matlı oğlum?
Dönerler geldi.
Al amca. Al oğlum gel.
Köpeğin porsiyonu daha dolu.
Al amca biraz daha tavuğunu fazla koydum. Ekmeğini de koydum ha. Al da peçeten. Gel oğlum şu oğlum, şu oğlum benim oğlum oğlum.
Oğlum.
Peçete böyle mi verir? Beyefendi bakar mısın?
Efendim amca.
Ya köpekle ilgilenmeyene bana ilgilensene.
Ya amca ne istemişsen veriyorum da vermiyor muyum amca?
Biz sana aynı işi yapsalar böyle kabul eder misin yani? Bu ne biçim iş? Nasıl? Nasıl?
Dur oğlum sakin ol. Biraz sessiz rahatsız oluyor. Ne istiyorsun amca?
Ha köpek rahatsız oluyor, ben rahatsız olmayayım.
Amca ne istiyorsun? Ayran mı istiyorsun oğlum? Ayran, ayran.
Bana ilgilen manyak benle. Geri zekalı.
Ya aha, amca ne istiyorsun? Söyle vereyim sana.
Ne istiyorsun bana? Hizmet mi diyorsun bana?
Tamam, tamam vereyim, tamam vereyim, vereyim, vereyim.
Peçete istiyor adam gibi bak.
Beyefendi fena sinirlendi.
He oğlum. Kusura bakma oğlum, biraz gürültü.
Bak köpekle ilgilenme, bizden ilgilen.
Amca varsa bir isteyen söyle bana da. Var mı bir eksiğin?
Lan az daha şey ver.
Ne? Ne?
Döner.
Onları bir yesen amca önce.
O soğudu.
Dönere gel be, dönere, meşhur Mustafa dönerleri. Evet yavrum be. Martı değil, tavuk eti bu, martı değil. Al amca, fazla fazla koydum. Oğlum yanında bir şey içer misin? Ayran, kola, he oğlum. He oğlum. Hı?
Lan köpeğe tutup da bize mi hizmet ediyorsun sen?
Ayran. Tamam ben yıkarım ellerimi, hadi yıkarım, yıkarım. Tamam sen rahat ol, yıkarım. Bir şey içer misin? Yanında ayran.
Soda ver. Yerlerini kadar.
Açayım mı şimdi?
Biraz sonra atarım. Bak bak bak. Açacağınız yok mu kaşıkla açıyor. Bir de bundan müşteriye verirsin yani.
Ya amca açacak yok ki.
E zaten bu yamuldu, bu ne oldu bunda? Bir daha insanlar ne var?
Amca sakin ol, Allah'ını seversen ya. Açtım sudan, tamam sen otur ye. Belki de suya getireyim sana.
Sildim ağzını, sildim mi?
Sildim ağzını amca, al al. Al. Oğlum gel. Sileyim ağzını ayranı da öyle iç oğlum. Biraz kirli olabilir oğlum. Al. Al oğlum sildim oğlum, sildim. Al, al oğlum.
Köpeğin ettiğini gibi şey yapıyorsunuz.
Amca neremde yapmadım ben? Kurban olayım sana ya.
Köpeğin ayranını siliyorsun.
Sen sıkıntı mısın benim başıma ya?
Sen mi ben mi?
Evet sil dedin sildim amca. Yaşlandıkça şey yapıyorsunuz ya. Amca bağırıyorsun bak köpek rahatsızlanıyor, köpek rahatsız oluyor ya.
Ben rahatsız olmuyorum da köpeğiniz rahatsız oluyor.
Amca sen niye rahatsız oluyorsun ki anlamadım ben seni ki.
Niçin olmayayım canım? Gelenden beri köpekle uğraşıyorsun, bana uğraşmıyorsun ki.
Amca köpekle ya niye köpekle uğraşmayayım yani? O şey değil mi yani? Bir şey değil mi yani? Ya bir de konuşabilsem anlatacağım da köpek bak ha, üzüldü. Üzüldü.
Benim üzülmemi düşünmüyorsun, onu düşünüyorsun.
Ya sen ne istemişsen yapıyorum ben, niye bana şey yapıyorsun yanından ya?
Onun üzülmesini. Kaç para versem bundan sana?
Ödeyemezsin sana parayı.
Kim ödüyor?
Yemedim ben parayı almam senden amca.
E zaten ben de beğenmemiştim. Ne oldu almadı?
Ben ya böyle...
Ya tamam amca rahatsız, sakin ol tamam ye, işte para da istemiyor senden. Ya yiyeceksen ye de amca kurban olayım sana ya, bırak bizi rahat daha ya. Ben suda dedim ağzını sildirdim, dışını sildirdim, içini sildirdim bana. Tavuk dedim, gittim sana gerçeğinde.
Sen benden çok bağırıyorsun ya.
Tansiyon yükselince bağırmaya başladı.
Ama bağırtıyorsun beni ya. Sen köpeği niye kıskanıyorsun sen ya? Yemiyorsan yeme Allah'ını seversen ya.
Zaten bu cümlelerinden bir tane çıkacak ha.
Yemiyorsan yeme amca. Yani her şeyi getiriyorum. Şeyi sildiriyorsun, onu sildiriyorsun. 10 sefer yaptım bana şeyi.
Görevim bu, bunu yapacak.
Telefon çalıyor, sen de sus arama ya. Ne diyorsun amca?
Görevim bu değil mi?
E yaptım da her şeyi bağırıyorsun sen ya. Bir köpeği idare edemedin şurada ya. Ne kadar neyi o köpekten ne istedin, neyini kıskanıyorsun onu ya? Aranızda 30 yaş fark var ya. Sen 80 o da 3. Ha, o bile alındı işte görüyorsun.
Köpek de bağırıyor.
Haydi bak sen başıma ben
Amca bağırma lütfen ya.
Köpecik sinir yaptı.
Yiyorsan ye, ye.
demiyorum. Al hesabını.
Abdurrahman amca şu telefona baksana. Bak amca bak çattık bir tane amcaya ya. He? 10 milyon 10 milyon.
Al 10 milyonun daha buradan da daha bu sokaktan geçerse.
Ay ne kadar üzülür bu sokaktan geçmesen.
Ay, tabii.
Ne olur bu sokaktan geç.
Hesabı ödeyip gitmek istedi.
Herkese bu muameleyi mi yapıyorsunuz?
Yo sen bu tuhaf çıktın ya.
Bak ben daha buraya girersem
Ne olur buraya bir daha gir.
Evet, hesabı ödeyip gitmek istiyor ama dönercimizin bırakmaya niyeti yok. Ve son bombayı patlatıyor. Mustafa Karadeniz'den sual olunmuyor. Öğrenci. Ne zaman ne yapacağı belli olmuyor. Siz bizi dinleyip dikkat.
ikimiz. Nasıl? Nasıl?
Dur oğlum sakin ol. Biraz sesi rahatsız oluyor. Ne istiyorsun amca?
Ha köpek rahatsız olayım, ben rahatsız olmayayım.
Amca ne istiyorsun? Ayran mı istiyorsun oğlum? Ayran, ayran.
Manyak diyor, manyak benle. Geri zekalı.
Ya amca ne istiyorsun? Söyle vereyim sana.
Ne istiyorsun bana? Hizmet mi diyorsun bana?
Tamam, tamam vereyim, tamam vereyim, vereyim, vereyim.
Peçete şey adam gibi.
Beyefendi fena sinirlendi.
He oğlum. Kusura bakma oğlum biraz gürültü.
Bak köpekten ilgilenme, bizden ilgilen.
Amca varsa bir isteyen söyle bana da. Var mı bir eksiğin?
Var az daha şey var.
Ne? Ne?
Döner.
Onları bir yesene amca önce.
O soğudu.
Dönere gel be, dönere, meşhur Mustafa dönerleri. Evet yavrum be. Martı değil, tavuk eti bu, martı değil. Al amca fazla fazla koydum. Oğlum yanında bir şey içer misin? Ayran, kola, he oğlum. He oğlum. Hı?
Lan köpeğe tutup da bize mi hizmet ediyorsun sen?
Ayran. Tamam ben yıkarım ellerimi, hadi yıkarım, yıkarım. Tamam sen rahat ol, yıkarım. Bir şey içer misin? Yanında ayran.
Şuna ver. Diğerlerini kadar.
Açayım mı şimdi?
Biraz sonra atarız. Bak bak bak. Açacağınız yok mu kaşıkla açıyor. Bir de bundan müşteriye veriyorsun yani.
Ya amca açacak yok ki.
E zaten bu yamuldu, bu ne oldu bu?
Amca sakin ol, Allah'ını seversen ya. Açtım sudan tamam sen otur ye. Nefsime de suya getireyim sana.
Sildim ağzını, sildim mi?
Sildim ağzını amca, al al. Al. Oğlum gel. Sileyim ağzını ayranı da öyle iç oğlum. Biraz kirli olabilir oğlum. Al. Al oğlum sildim oğlum sildim. Al, al oğlum.
Köpeğin ettiğini hizmeti bize yapmıyorsunuz.
Amca nelerini de yapmadım ben. Kurban olayım sana ya.
Köpeğin ayranını siliyorsun.
Sen sıkıntı mısın benim başıma ya?
Sen mi ben mi?
Evet sildim de sildim amca. Yaşlandıkça şey yapıyorsunuz ya. Amca bağırıyorsun bak köpek rahatsızlanıyor. Köpek rahatsız oluyor ya.
Ben rahatsız olmuyorum da köpeğiniz rahatsız oluyor.
Amca sen niye rahatsız oluyorsun ki anlamadım ben seni ki.
Niçin olmayayım canım? Gelenden beri köpekle uğraşıyorsun, bana uğraşmıyorsun ki.
Amca köpekle ya niye köpekle uğraşmayayım yani? O şey değil mi yani? Bir şey değil mi yani? Ya bir de konuşabilsem anlatacağım da köpek bak ha, üzüldü. Üzüldü.
Benim üzülmemi düşünmüyorsun, onu düşünüyorsun. Onun üzülmesini.
Ya sen ne istemişsen yapıyorum ben niye bana şey yapıyorsun yanından ya da?
Kaç para versem bundan sana?
Ödeyemezsin sana parayı.
Kim ödüyor?
Yemeden ben parayı almam senden amca.
Zaten ben de beğenmemiştim. Ne oldu almadı? Ben ya böyle...
Ya tamam amca rahatsız, sakin ol tamam ye işte para da istemiyor senden. Ya yiyeceksen ye de amca kurban olayım sana ya bırak bizi rahat daha ya. Ben suda dedin ağzını sildirdim dışını sil içini sildirdim bana. Tavuk al oğlum gel.
Köpeğin porsiyonu daha dolu.
Al amca biraz daha tavuğunu fazla koydum. Ekmeğini de koydum ha. Al da peçeten. Gel oğlum şu oğlum şu oğlum benim oğlum oğlum. Oğlum.
Peçete böyle mi olur? Beyefendi bakar mısın?
Efendim amca.
Ya köpekle ilgilenmeyene bana ilgilensene.
Ya amca ne istemişsen veriyorum da vermiyor muyum amca?
Biz sana aynı şey yapsayla böyle kabul eder misin yani? Bu ne biçim iş? Nasıl? Nasıl?
Dur oğlum sakin ol biraz sesi rahatsız oluyor. Ne istiyorsun amca?
Ha köpek rahatsız olayım, ben rahatsız olmayayım.
Amca ne istiyorsun? Ayran mı istiyorsun oğlum? Ayran, ayran.
Bana ilgilen manyak benle. Geri zekalı.
Ya aha, amca ne istiyorsun söyle vereyim sana.
Ne istiyorsun bana? Hizmet mi diyorsun bana?
Tamam, tamam vereyim, tamam vereyim, vereyim, vereyim.
Peçete şey atar gibi.
Beyefendi fena sinirlendi.
He oğlum. Kusura bakma oğlum biraz gürültü.
Bak köpekle ilgilenme, bizlerle ilgilen.
Amca varsa bir isteyen söyle bana da. Var mı bir eksiğin?
Var az daha şey var.
Ne? Ne?
Döner.
Onları bir yesene amca önce.
O soğudu.
Dönere gel be, dönere, meşhur Mustafa dönerleri. Evet yavrum be. Martı değil, tavuk eti bu, martı değil. Al amca fazla fazla koydum. Oğlum yanında bir şey içer misin? Ayran, kola, he oğlum. He oğlum. Hı?
Lan köpeği tutup da bize mi hizmet ediyorsun sen?
Ayran. Tamam ben yıkarım ellerimi, yıkarım, yıkarım. Tamam sen rahat ol, yıkarım. Bir şey içer misin? Yanında ayran.
Köpeğe bak. Ellerini yıkayacağım.
Açayım mı şimdi?
Biraz sonra atarız. Bak bak bak. Açacağınız yok mu kaşıkla açıyor? Bir de bundan müşteriye verirsin yani.
Ya amca açacak yok ki.
Zaten bu yamuldu, bu ne oldu bu? Bu senden ne var?
Amca sakin ol Allah'ını seversen ya. Açtım sudan tamam sen otur gel. Belki de suya getireyim sana.
Sildim ağzını, sildim mi?
Sildim ağzını amca al al. Al. Oğlum gel. Sileyim ağzını ayranı da öyle iç oğlum. Biraz kirli olabilir oğlum. Al. Al oğlum sildim oğlum sildim. Al, al oğlum.
Köpeğin ettiğini bir şey yapmıyorsunuz.
Amca nerede yapmadım ben? Kurban olayım sana ya.
Köpeğin ayranını siliyorsun.
Sen sıkıntı mısın benim başıma ya?
Sen mi ben mi?
Abi sildi de sildim amca. Yaşlandıkça şey yapıyorsunuz ya. Amca bağırıyorsun bak köpek rahatsızlanıyor. Köpek rahatsız oluyor ya.
Ben rahatsız olmuyorum da köpeğiniz rahatsız oluyor.
Amca sen niye rahatsız oluyorsun ki anlamadım ben seni ki.
Niçin olmayayım canım? Gelenden beri köpekle uğraşıyorsun. Bana uğraşmıyorsun ki.
Amca köpekle ya niye köpekle uğraşmayayım yani? O şey değil mi yani? Bir şey değil mi yani? Ya bir de konuşabilsem anlatacağım da köpek bak ha, üzüldü. Üzüldü.
Benim
Burada bir dönerci dükkanı.
Döner var amca, döner var.
Dönerci tanıdık bir sima.
Ablacığım döner var. Abicim döner var.
O zaman kurban gelsin.
Dönerin kralı var.
Bakar mısın?
Hop.
Servis ya.
Ne yersin amca?
Neyiniz var?
Döner var. Çorba çorba var.
Ne yapıyorsun?
He?
Döner verdi.
Çok geçmeden karnı acıkan orta yaşlı bir beyefendi dükkana geliyor ve döner siparişi veriyor. Bu arada dikkatimizi bir masanın ayağına bağlı duran köpek çekiyor. Neyse, köpek birazdan bu şakadaki rolünü oynamaya başlayacak. Biz şimdi konumuza geri dönelim. Beyefendi aç ve bir an önce bir şeyler yemek istiyor. Sipariş veriliyor ve bakın sonrasında neler oluyor.
Al amca. Al oğlum gel. Gel oğlum. Ye oğlum. Ah, ye. Ye oğlum. Yanında bir şey ister misin oğlum? Ha oğlum? Yanında bir şey ister misin oğlum? Ha?
Ya.
Çatal, kaşık, su.
İlgilensene, bizden ilgilensene, baksana buraya.
Verdim ya amca. Bir şey mi istiyorsun?
Bunu sana aynısını verseler sen nasıl yaparsın?
Hani yaşlısın diyorum. Kalp, tuz, şeker, tansiyon olur. O yüzden az koydum ama ekmeği kestim, tavuğu biraz kestim.
Teşekkür ederim. Beni düşünüyorsunuz. Tamam, teşekkür ederim.
Doldurayım mı az daha?
Peçeteniz yok mu? Az daha koyun. Peçeteniz yok mu? Nasıl servis yapıyorsunuz?
Tamam amca vereyim. Ben hani yaşlısın diye az ekmek verdim. Bir şey verdim. Oğlum bir isteyen var mı yanında böyle tatlı matlı oğlum?
Dönerler geldi.
Al amca. Al oğlum gel.
Köpeğin porsiyonu daha dolu.
Al amca biraz daha tavuğunu fazla koydum. Ekmeğini de koydum al. Al da peçeten. Gel oğlum şu oğlum, şu oğlum benim oğlum oğlum oğlum. Oğlum.
Peçete böyle mi verilir? Beyefendi bakar mısın?
Efendim amca.
Ya köpekle ilgilenmeyene bana ilgilensene.
Amca ne istemişsen veriyorum da vermiyor muyum amca?
Biz sana aynı şey yapsalar böyle kabul eder misin yani? Bu ne biçim iş? Nasıl? Nasıl?
Dur oğlum sakin ol. Biraz sessiz rahatsız oluyor. Ne istiyorsun amca?
Ha köpek rahatsız oluyor, ben rahatsız olmayayım.
Amca ne istiyorsun? Ayran mı istiyorsun oğlum? Ayran, ayran.
Manyak diyor, manyak manyak. Geri zekalı.
Ya amca ne istiyorsun? Söyle vereyim sana.
Ne istiyorsun bana? Hizmet mi diyorsun bana?
Tamam, tamam vereyim, tamam vereyim.
Peçete şey adam gibi.
Beyefendi fena sinirlendi.
He oğlum. Kusura bakma oğlum biraz gürültü.
Lan köpekler ne diyor ama bizler ne diyor?
Amca varsa bir isteyen söyle bana da. Var mı bir eksiğin?
Lan az daha şey var.
Ne? Ne?
Döner.
Onları bir yesene amca önce.
O soğudu.
Dönere gel be, dönere, meşhur Mustafa dönerleri. Evet yavrum be. Martı değil, tavuk eti bu, martı değil. Al amca fazla fazla koydum. Oğlum yanında bir şey.